Ve askeriye içerisinde e, Batı Çalışma Grubu diye bir yapı var. Bu yapı e, emir komuta zincirini de ilga ederek, askeriyenin biliyorsunuz yapanlar bilir, kutsal şey dedikleri, yani bir üsteğmene alttan bir çavuş, e, astsubay çavuş bir şey yapamaz. Ama burada her şey değişti. Yani bir teğmen bir binbaşıyı, bir e, yarbayı fişleyebiliyordu Batı Çalışma Grubu'nda. E, ve birçok subay, e, üç yüze yakın subay atıldı. Ve enteresandır, şimdiden düşünüyorum tabii birkaç senedir, o dönemde daha sonra o paralel yapı o dönemde nasıl bir çalışma içerisindeydi bunu hala tespit edemedim. Yani çünkü atılanların tamamını e, en azından birçoğu Mazlumder'e gelip onlarla çalıştık, basın toplantısı yaptık. Hepsi aşağı yukarı değişik e, Nurcu gruplarla, gruplardandı. E, onların burada Batı Çalışma Grubu'na destek mi olup olduklarını, nasıl çalıştıklarını doğrusu e, merak ediyorum hala. Yani öyle bir durum ki düşünün, önceden yapılmış şeyler bile cezaya müstahak oldu.
Yani atılanlar FETÖ'cü değildi.
Değildi.